Hepinize iyi günler arkadaşlar. 19.6.2019 tarihinde makinamıza 108 adet halkalı Macar sülünü, 29 adet Kafkas sülünü, 9 adet hindi, 79 adet bıldırcın koymuş idik. 24 Haziran tarihinde ise 11 adet denizli horozu yumurtası koyduk. Sülünler 15-13 Temmuz tarihinde, Denizli yumurtası, horoz yumurtası 15 Temmuz tarihinde, hindi 17 Temmuz tarihinde çıkımı tamamlanacak. 19 Haziran 2019 tarihinde koymuş olduğumuz 79 adet bıldırcın yumurtası için çıkım ise 7 Temmuz tarihinde tamamlanmış olacak. 26 Haziran tarihinde 1 saatlik elektrik kesintisi meydana gelmiştir. 5 Temmuz tarihinde saat 00.30'da elektrikler gitmiş olup saat 12'de makine tekrar çalıştırıldı. Bilgisayar ekranında da gördüğünüz gibi MEDAŞ'ın elektrik kesinti saat aralığı yazmaktadır. Yani makinamız 11,5 saat çalışmadı. Makinenin çalışma sıcaklığında, çalışmaya başladığında sıcaklık ise 28 santigrat derece, nem %84 idi. Makine çalıştırıldı. Bıldırcınlar 7 Temmuz tarihinde çıkımı tamamlanması gerekiyor. Ama bugün merak ettik, bıldırcınlarımızın hali ne oldu? 11,5 saat elektrik kesintisinde hepsi öldü mü? Çıkım var mı? Yok mu? Onu hep beraber kontrol edeceğiz. Vermiş olduğum tarihlerde ise sülün, horoz ve hindinin çıkım görüntülerini paylaşacağım. Onlarda durum ne? Şu anda makinamızın durumunu görüyoruz. Yukarıda hindi, tavuk, Macar ve halkalı sülün ve Kafkas sülünü olmak üzere yumurtalarımız duruyor.
<coughs> Pardon. Şu anda bıldırcınlarımız 11,5 saat elektrik kesintisi sonrası durumuna bakacağız beraberce. Bu arada kendi başıma çekim yaptığım için kendimi gösteremiyorum, kusura bakmayın. Hay maşallah. Bu birinci sepetimizde 3, 6 tane bıldırcınımız çıkmış. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ederler. Asıl çıkım günümüz yarın bu vakitler tamamlanması gerekiyor. Yani 20 saat içerisinde tamamlanması gerekir. 11,5 saat elektrik kesintisinden bu hayvanlar niye etkilenmedi? Bunun açıklaması bıldırcınların makinenin ayarının çok düzgün olmasından kaynaklı. Gelişimini sağlıklı bir şekilde yaptığı için hayata tutunmuşlar. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 9 tane bıldırcınımız mevcut. Ve arkaları kapanmış. İnşallah sülünlerde de, hindide ve tavukta da kaybımız olmaz. Bu kadar elektrik kesintisinde. Bu arada bu niye böyle oluyor? Nasıl olur? Gelişimini iyi tamamladığı için bu çıkımlar gerçekleşti. Ya değilse makinenin ayarı düzgün olmasaydı maalesef bu civcivlerimize veda etmek zorunda kalıyorduk. Soracağınız, aklınıza gelen bir şey, 4 yumurtada, 4 çeşit yumurtanın nasıl aynı makinede çıkım elde edildiğini merak edeceksiniz. Biz yumurtaların gramaj ağırlıklarını tartıp Günlük nem oranımızı ona göre ayarlıyoruz. Sıcaklık ayarımızı ona göre ayarlıyoruz. Sülünlerde de 1, 2, 3 diye böyle numaralandırdık. O 3 yumurtaları bir şekilde ayrı ayrı günlük tartaraktan ısı ve nem olayını tanzim ediyoruz. Hepinize iyi çıkımlar, iyi seyirler ve beni kanalımı takip etmeye davet ediyorum. Hayırlı günler.